Selamlar, nasılsınız? Haftayı ortaladık. Umarım güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur ve bundan sonraki süreçlerde güzel geçer. Kripto varlık tarafında ve finans tarafında neler yaşanıyor? Yatırımcıyı nasıl etkileyebilir? Gelecek olan veriler ne anlam ifade ediyor? Gelin şöyle bir bakalım, özet geçelim hemen. Kripto para tarafı ile başlayacağım. Aslında bugünkü akışıma birazcık daha raporların gündemini oluşturan bir akış yaratmak istedim. Çünkü hem Glassnode gibi önemli bir kurumdan hem de Bernstein'den spot Bitcoin E T F'lerine dair bir rapor var. Onlara bir bakalım. Ne anlam ifade ettiklerini şöyle anlamaya çalışalım. Zincir üstü platformu Glassnode'dan bahsediyorum. Son zamanlarda Bitcoin piyasalarında iştahsızlığın ve yorgunluğun olduğunu aktaran bir rapor paylaşmış ve daha fazla da detay içeren durumlar var elbette. Biliyorsunuz ki özellikle B T C zirve yaptığı yerden sonra yirmi dokuz bin ila otuz bin dolar bandında hareket ettiği için ve volatiliteden çok uzak, hatta sıkıcı bir seyre de yaklaştığı için yatırımcıyı birazcık tabii ki sıkmış bu noktada ve yorgunluk yaratmış. Çok normal. Ancak daha ilgi çekici detaylarda şu var. Gerçekleşmiş piyasa değeri önemseniyor bu raporda ve uzun vadeli ve kısa vadeli olarak yatırımcıları da ikiye ayırmış. Dikkat çekici kısmı şu, biliyorsunuz uzun vadeli yatırımcılar bu tarz raporlarda her zaman için çok daha ihtiyatlı ve çok daha risksiz davranan ve bu konuda daha umutlu olan taraftır. Ancak bu raporda yirmi iki milyar dolar artışın kısa dönemli yatırımcılardan geldiğini, ancak uzun vadeli yatırımcıların tuttukları varlık değerinin yirmi bir milyar dolar azaldığından bahsediliyor. Bu ne demek yatırımcı için? Uzun vadeli yatırımcıların, dolayısıyla da aslında kurumsal yatırımcıların da diyebiliriz bu noktada, balinalar birazcık daha fazla yer kaplıyor. Yatırımcıların piyasadan çekiliyor olması tabii ki çok da iyi bir şey değil. Ancak bu piyasa değerini düşürecek noktada mı? Hayır değil. Ancak bu böyle devam ederse tabii ki kısa vadeli yatırımcıların piyasayı etkileme oranları uzun vadelilere göre güven anlamında da daha az olduğu için kötü etkilenebilir. Ancak şu an için değil. Dikkat etmekte fayda var ve siz siz olun tabii ki uzun vadeli yatırımı daha fazla destekleyin ki kazancınız oranda daha fazla artsın. Çünkü bu konuda yapılan daha fevri hareketler her zaman için daha büyük sıkıntı yaratıyor tabii ki, yayınlarımızda da söylüyoruz. Bir diğer raporda Bernstein'den gelen rapor, az önce de söylediğim gibi spot Bitcoin E T F'lerine dair ve ihtimalin arttığından bahsediyor. Çünkü hem pek çok şirketin bu noktada çok gerçekten ısrarlı şekilde talebi olduğunu hem de S E C tarafının bu noktada aslında başka bir politikaya da bürünmeye başladığını ve S E C'in bu ürüne olan itirazlarını ortadan kaldıracak argümanların artış gösterdiğine dair gelen aslında mekanizmaların ortaya çıkmasından bahsetmiş ve ihtimaller tüm bu şablonu düşündüğümüz zaman artışta diyor. Zaten spot Bitcoin E T F onaylarının geleceğini pek çok kişi düşünüyor. Hem uzmanlar tarafında hem de gelen bu raporlar noktasında konuşacak olursak, ancak zamanı e, tabii ki bu noktada önemli. Çünkü uzun bir süreçten de bahsediyoruz ve artık sonlanmasının beklenildiği bir süreçten bahsediyoruz.
Bu haber ne anlam ifade edebilir? Tabii ki piyasa değerini etkileyecek durumda değil ancak F U D haberler dediğimiz ya da olumlu haberlerin aslında piyasa etkilerini çoğu zaman da görüyoruz. Hala çok riskli bir noktada biliyorsunuz kripto varlık. O yüzden böyle bir anlam taşıyabilir. Finans tarafında neler oluyor? Yine gözümüzü çeviriyoruz Amerika'ya. Çünkü Fed tutanakları yayınlanacak. Bu ne anlam ifade ediyor? Fed'in aslında Amerika ekonomisinin nasıl ilerlediğini ve nasıl ilerleyeceğine dair detaylarını yer aldığı bir rapordan bahsediyoruz. Ancak bu rapor genellikle üç hafta öncesinin verilerini veren ve çok da güncellenmeyen, yeni olmayan bir rapor bu arada, onu da söyleyelim. O yüzden aslında biraz da o gözle bakmak lazım. Ancak geleceğe dair ipuçlarını da göreceğimiz bir rapor olduğu için Fed'in bundan sonraki faiz kararı ne olabilir noktasında da soru işaretlerini biraz giderebilme anlamında daha önemli bakıyorum ben konuya. Çünkü piyasa artık fiyatlama anlamında da yüzde doksan ihtimalle Fed'in bir sonraki kararının sabit tutma yönünde olacağını düşünüyor. Ben yıl sonuna kadar bir virgül yirmi beş baz puan faiz artışı daha göreceğimize inanıyorum. İşte bu karışıklık aslında yüzde doksan ihtimalle yüksek bir seçenek var masada, evet, sabit tutma anlamında ama sürprizlere de açık bir dönem. O yüzden de yatırımcıyı da ters köşe yapabilir. Çünkü Fed'in söylemleri açıklamalarından her zaman daha etkilidir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bu belirsizliği birazcık daha aza indirebilecek bir veri olabilir belki. Dikkat ediniz, bugün saat yirmi bir yirmi bir otuz civarında, zaten sonrası tekrar konuşacağız sizlerle nasıl tutanaklardan neler geldiğini. Şimdilik bu kadar ama Fexobit YouTube kanalını beni takip etmeyi lütfen unutmayın ki içeriklerime çok daha rahat ulaşabilin. Sizlerle çok daha rahat ulaşabilin. Lütfen yorumlara da yazın görüşlerinizi, düşüncelerinizi haberlerle ilgili, benimle ilgili. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.